Very warm welcome. Yeah, I'm very happy to be here now. Yeah, and uh, I'm so surprised about the people which are waiting for me today.
Çok sıcak bir karşılama. Çok teşekkür ederim. Gerçekten beklemediğim güzel bir karşılaşma oldu burada. Herkese çok teşekkür ediyorum. Ve inşallah ben de şunu ekleyeyim. Çok güzel bir çalışma süresi geçireceğiz beraber.
Yeah, thank you.
Hadi gençler, çabuk çabuk çabuk. Hadi Gisdol. Hadi Gisdol. Çabuk çabuk gençler, çabuk.
Görüşürüz.